Merhaba. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Bugün e, severek işlediğim e, lacivert ve beyaz bir bereyle karşınızdayım. Benim bu berem iki yaşındaki bir e, e, çocuk yaşına göre. Siz istediğiniz gibi büyük veya küçük yapabilirsiniz. Şu ilmekleri artırarak arkadaşlar veya sırasını isterseniz kısa, isterseniz uzun yapabilirsiniz. Büyüme şey var. Bunları da yaptım. Şu kollukları da yaptım. Kulaklarını kapatmak için arkadaşlar. Siz de belki benim gibi seviyorsunuz kulakları, çocuk kulaklarını örtmeyi. Arkadaşlar beremiz bu şekil. İsterseniz beraber örelim kaç ilmek olduğunu falan. Önceleri e, ipim ceket ipiydi, yani kazak ipi kısacası. Biraz kalıncaydı. Ve şimdiki ipim, ben patik ipiyle bu seferkini işleyeceğim arkadaşlar. Patik ipiyle yapacağım. Bu erkek için de şimdilik kız için yapacağım. Severek ördüm. İnşallah siz de severek örersiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olursunuz. üç Ben altı tane e, zincir çekeceğim. üç altı altı zincir çektim. İlk zincire batırdım. Bu şekilde oluyor. bir iki üç zincir çektim. İçine on tane ikili trabzan atıyorum arkadaşlar. on defa bu sıramız. Kaç oldu? üç altı yedi yedi sıra, sekiz dokuz on. on sıramızı tamamladık. Şu baştaki zincire üç zincir yapmıştık. Şu baştaki, en baştaki zincire batırıyorum ve tek seferde çekiyorum. bir iki üç zincir çektim. Tekrar ilk baştaki trabzana attım.
Bir daha atıyorum içine ikili trabzan iki defa. Aynı yere, aynı yere atıyorum. Yanındakine geçiyorum. Tekrar iki defa içine atıyorum. İkinci sıramız bu şekilde oluyor. Her yer, her attı, batırdığım yere iki defa ikili trabzan geçişlerim oluyor. Tekrar yanındakine geldim bir defa. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Tekrar yanındakine geldim. Diğer iki, e, deliğe bir daha batırıyorum. Bu sıramız bu şekilde. Her deliğe iki defa atıyorsunuz. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. İki defa buraya da batırdım. En son sıraya geldim. Gördüğünüz gibi her deliğe iki defa ikili trabzan batırdım ve ilk baştaki zincirime tekrar batırdım. Tekrar tek seferde çıkarttım arkadaşlar. Tekrar iki zincir çektim. En baştakine tekrar batırdım. Bir daha aynı yere batırdım. Sonra yanındakine geçtim tekrar. Ona bir defa batırıyorum. Tekrar yanındakine geçiyorum arkadaşlar. İki defa batırdım. Bu sıramız da bu şekilde oluyor. Yanındakine geldim, tek attım. Onun yanındaki tekin yanında iki defa tekrar batırdım. Bir deliğe iki, iki ilk deliğimize iki defa attım, yanındakine tek. Tekrar onun yanına iki defa, tekrar yanındakine tek. Sıramız bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bir defa attım, yanındaki deliğe geldim, iki defa batırdım. Tekrar yanında geldim, tek. İkincisine geldim, çift. Bu sıramız da bu şekilde oluyor arkadaşlar. Üçüncü sıramızı tamamladık. O şekilde tekrar zincir çektim. İki, e, üç zincir. Tekrar ilk, ilk baştaki Deliğe attım iki defa. Bu sefer aralarında iki tane tekli olacak arkadaşlar. Bir, iki, iki tane tek trabzan bıraktım. Üçüncü deliğe geldim. Bunu iki defa batırıyorum. Aynı yere. Gördüğünüz gibi tekrar tekli, iki tane tekli. Üçüncü deliğe geldim. Bu sefer iki tane yapıyorum. İki kere atıyorum o deliğe. İki tane tekli bu sırada bir tane iki ikili trabzan deliğe atıyorum. Bir, yanındakine geldim. İki, ayrı ayrı. Üç, üçüncüsüne bir daha batırıyorum. Bir, iki, üçüncüsüne geldim. Bir daha batırıyorum aynı yere. Sıramız bu şekilde sonuna kadar gidiyor arkadaşlar. İki defa bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Sıra bir, iki, üç, dört, dördüncü sıramızı da tamamladık arkadaşlar. Bu sefer tekrar yanındaki ilmeği atıyorum. Zincirimi çektim üç tanesini. Tekrar en başa attım. İki defa attım. Gördüğünüz gibi yanındakine geçtim. Bir tane tekli, bir daha bir tane tekli, bir daha bir tane tekli ve dördüncüsüne geldim. Dördüncüsünde iki defa batırıyorum. Bir, iki, üç, dört. Dördüncüsüne bir daha batırıyorum. Bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar bu şekilde tekrar batırdım aynı yere. Karıştırmıyoruz. Genişlememiz bu şekilde oluyor ama yavaş oluyor. üç, dört. Bu sıramızı da bu şekilde işliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sıramı tamamladım. Genişleme sırası bitti. Şimdilik sadece iki sıra öreceğim. İkili trabzan. Ee, berem yedi sıradan oluşuyor. üç, altı, şu en baştakiyle beraber yedi oluyor. Bununla beraber üç, beş. Ben beşinci sırayı da yaptım. Çok kolay, çok basit. İnşallah elimden geldiğince yani öğretebilirim. Bir şeyler gösterebilirim. Siz de severek izlersiniz. Bazı yerde, yerlerde biliyorum takılı kalabiliyorum anlatma konusunda. Biraz heyecanlıyım arkadaşlar. İlk defa böyle bir kanal açıyorum. Kusuruma bakmayın şimdiden. üç zincir çektim tekrar. Ve bu şekilde sırayla geçiyorum. Hepsini tek tek yapıyorum. Tekli trabzan. İki sıramı bu şekilde tamamlayacağım arkadaşlar. Ve örnek kısmımıza geçelim. Örnek kısmımızı da iki sıradan sonra siz de inşallah tamamlarsınız, beraber örelim. Sıramı tamamladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi sıra işledim ve burada ipimi kestim. Şimdilik örneğimize geçiyoruz. En baştakine batırdım arkadaşlar. En baştakine bu şekilde tığımı geçirdim. bir, iki, üç zincir çektim. Yanındakine geldim. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Tek seferde çekmiyoruz. bir, iki, üç, bir, iki, üç. üç tane çektim ve birincisine değil ikincisine atıyorum. bir, iki, üç zincir tekrar çektim. En baştakine attım. Zincir deliği hariç yanındakine attım. Tekrar bir, iki, üç, yanındakine geçiyorum. bir, iki, üç, bir, iki, üç ve tekrar bir tane arada bırakıyorum. Yanındakine geçiyorum. bir, iki, üç. Modelimiz bu şekilde oluyor. En baştakine batırdım. bir, iki, üç. Bir daha trabzanımızı yapıyoruz. Tığımızın üstüne atıyoruz. Yanındaki deliğe geçiyoruz. bir, iki, üç. Sonra yanındakine bir, iki, üç ve bir tane trabzan arada bırakıyoruz. İkincisine atıyoruz. Tek seferde çekiyoruz bu şekilde.
Örneğimiz bu şekilde kuruluyor arkadaşlar. İsterseniz sıramızı tamamlayalım. Örneğimizin ilk sırasını yaptık arkadaşlar. Burada kesimini yaptık. Sonra ben iplerini böyle içinde kaybettireceğim. İlk baştaki zinciri attık. Şu üç tane zincir çekmiştik arada. İlk baştaki zinciri atıyorum. İçinden geçiriyorum. bir, iki, üç. üç zincir çektim. En başındaki trabzanı attım. bir, iki, üç. Tekrar diğerine geçiyorum. bir, iki, üç. Diğerine geliyorum. bir, iki, üç. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu sıralarımız oluyor. Ve en başındakini atıyorum. Buradan şu uca geliyorum. Tekrar baştaki zincirin ortasına bu şekilde tek seferde çekiyorum. bir, iki, üç. Tekrar ikili trabzanlarımızdan geliyoruz. üç zincir çektim. İlk baştakine geldim. Yanındakine geldim. Bu şekilde oluyor. Ve en baştakine geldim arkadaşlar tekrar. En baştaki zincir. Tek seferde çekiyorum. bir, iki, üç. üç zincirimi çektim. Tekrar en baştaki trabzana attım. Tek seferde çekmiyorum. Bu şekilde oluyor. bir, iki, üç. Tekrar bir, iki, üç. En baştakine geldim. En baştaki zincir. Tek seferde çektim. bir, iki, üç. Zincirimi orada da kurdum. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. İnşallah siz de beğenirsiniz, severek örersiniz. üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Bu şekilde bu arada kalıyor burası. En baştaki zinciri atıyorsunuz ve tek seferde çekiyorsunuz. Örneğimizin ikinci renkli kısmı da bu şekilde oluyor arkadaşlar.
Sıramı tamamlayayım arkadaşlar. Üçüncü sıramızda da. Evet arkadaşlar, pembe sıramızda tamamladık. Tekrar beyaz ipimizi takıyoruz. En baştakine o şekilde geçiriyoruz. bir, iki, üç. üç zincir çektim. Gene en baştakine attım. Sonra yanındakine geldim. Üçüncü trabzana ve en baştaki zincire attım. bir, iki, üç zincir çektim. İlk baştaki trabzana geldim. Ayrı ayrı yapıyorum böyle. Sonra baştaki zincire geldim. bir, iki, üç. En baştaki zincire attım. bir, iki, üç. Tekrar baştaki trabzana. Arkadaşlar oturursanız yarım saate inanın ki bu bereyi yapabilirsiniz. O denli kolay. Ve e, bilmiyorum, ben severek işliyorum. Ve modelini de çok beğeniyorum. iki, üç. Örneğimiz bu şekilde kuruluyor arkadaşlar. Pembe beyaz da bayağı yakıştı. İsterseniz bu sıramızı da yapalım. Arkadaşlar dört sıra beyaz ben işlemişim. dört sırada lacivert yapmışım. İsterseniz sıralarımızı tamamlayalım. Şu örgü kısmını da beraber işleyelim arkadaşlar. Bu örgü kısmı. Arkadaşlar sıramı tamamladım. dört sıra beyaz, dört sıra pembe işledim. Bu şekilde oluyor beremiz. İsterseniz şu örgülerde nasıl olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Bu açık biraz daha çok iyi görünüyor.
Bu şekilde yap tutuyorum arkadaşlar. Şu arka tarafta içten doğru şu zincir şuraya atıyorum. Bir defa batırdım, bir daha batırıyorum. Bir daha batırıyorum. Biraz kalın olsun. Üç defa batırdım. Sık iğne bir, iki, üç. Zincirimi çektim, çevirdim. Üç kez batırmıştım ayrı ayrı yere. Tam batırdığımın orta yerine atıyorum. Bir, iki, üç, dört. Dört defa batırdım. Tek seferde çekiyorum. Bir, iki, üç. Tekrar üç zincir çektim ve çevirdim. Fıstık yaptım. Yanındaki zincire batırdım. Bir, iki, üç, dört. Dört defa bir daha batırdım. Aynı o iki çevirdiğim zincire bir defa da çektim. Bir, iki, üç zincir daha çektim. Tekrar tığımın üstüne attım. Bu sefer diğer tarafa atıyorum. Diğer zincire. Çeviriyorum sürekli bu şekilde. iki, üç, dört. Tek seferde çektim. Tekrar bir, iki, üç. üç zincir çektim. Tekrar çeviriyorum. Diğer zincire atıyorum. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört. Tek seferde çektim. Sık, sıktım, sık iğne bir, iki, üç. Bu şekilde arkadaşlar. Siz istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. üç, dört. Fıstıklar böyle dönemeçli oluyor.
Arkadaşlar şu yan tarafımda bu şekilde oluyor. Ben iki tarafı da bu şekilde yaptım. Şu küçük pomponları üstüne taktım. İsterseniz onları da beraber işleyelim önce. Bunu tamamlayalım. Diğer tarafını da yapalım. Evet arkadaşlar, beremi tamamladım. Söylediğim gibi şu kenarları da yaptım. Siz istediğiniz bir kadar uzunlukta yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu model çok güzel oluyor. Başka şeylerde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel ve çok esnek. Ben bunu berenin kenarlarında yapmak istedim. Bunda da siyah beyaz yapmıştım kenarlarımı. Erkekler için çok güzel bir bere bu. Ee, şey pardon, lacivert beyaz. Bunu ise açık pembe ve beyaz işledim. Pomponlarımı yaptım bu şekilde arkadaşlar. Kesimlerini yapacağım daha. Ee, hoş durur böyle yapınca. Yuvarlak bir şekilde arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Pomponlarımızı tamamlayalım. Ben çok severek ördüm. Pomponlarımızın da kesimini yaptık arkadaşlar. Bu şekilde çok güzel, inşallah beğenirsiniz. Sizden severek örersiniz. Kanalıma abone olursunuz arkadaşlar. Bana destek olursunuz. Şimdiden Allah razı olsun. Cümlemizden inşallah bu pomponları bu kenarlara takarsınız arkadaşlar. Bu kız çocukları için bunu da yaptım. Hangisini artık siz arzu ederseniz. Bunu da erkekler için yaptım. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olursunuz. Teşekkür ederim izlediğiniz için.